T R T'nin sevilen dizisi Diriliş Ertuğrul Rüzgarı Pakistan'da da sürüyor. Dizinin oyuncularından Burcu Kıratlı'nın canlandırdığı Gökçe Hatun karakteri Pakistan halkı tarafından çok sevildi. Pakistan halkının sempatisini kazanan Burcu Kıratlı'nın tüm dünyanın kabusu haline gelen koronavirüsün son bulmasının ardından Pakistan'da bir reklam filmi çekeceği öğrenildi. Ayrıca güzel oyuncu Instagram hesabından paylaştığı story ile Pakistan halkına teşekkürlerini sundu. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.